Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemden Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem üzerine, ehli beytine, ashabına ve bu yolda yürüyen bütün mümin Müslümanların ve Rehnuma Derneği'ne gelen aziz cemaatimizin de üzerine olsun inşallah. Bu haftaki konumuz evladın anne babasına karşı sorumlulukları, vefat eden anne baba nasıl razı edilir, evladın anne ve babası üzerinde kaç hakkı vardır, bunları işleyeceğiz inşallah. 1. Evlat gıdaya ihtiyaç duyduklarını temin etmek çocuğu için. Bir anne babanın. Giyecek ihtiyaçları olduğunda eğer imkanı varsa onları giydirmek, onlarla dünyada iyi geçin. Lokman Suresi 31-15. Ayetine geçen iyi geçinmek, acıktıkları zaman onları doyurmak, elbiseye ihtiyaçları olduğunda da onları giydirmek anlamına gelmektedir. 3. Kendisinin hizmetine ihtiyaç duyduklarında onların hizmetinde bulunmak. 4. Çağırdıklarında icabet etmek ve yanlarında bulunmak. 5. Gıybet gibi günah unsuru taşımayan emirler verdiklerinde yerine getirmek. Çocukların yapması gereken görevlerdir bunlar. Devam ediyoruz. Onlarla yumuşak, tatlı dille konuşmak, kaba ve sert konuşmamak. 7. Onları isimleriyle çağırmamak. Benim adım Gaffar'dır. Bir oğlum veya kızım bana Gaffar diye seslenemez. Babacığım, baba gibi kelimeler kullanır. Beraberce bir yere gittiklerinde arkalarından yürümek. Yanında önünde değil, arkalarında yürümek. Kendisine hoşuna gideni onlar için de hoş görmek, kendisine hoşuna gitmeyen şeyi onlar için de hoş görmemek. Yani bir evlat olarak bizim hoşumuza ne gidiyorsa anne babamız için de onu istememiz gerekiyor. Kendisi için dua ederken onları da duada esirgememek. Günde 5 vakit namaz kıldıktan sonra anne babamız için de dua etmek zorundayız. Bazı peygamberlerin anne babaları için yaptıkları dualar nelerdir bir bakalım. Nuh aleyhisselam bir duasına anne babası için şöyle dua etmiştir. Rabbim beni, ana babamı, iman etmiş olarak evime girenleri, iman eden erkekleri ve iman eden kadınları bağışla. Zalimlerin de ancak helakını arttır. Nuh suresi 71-28. Ayette. İbrahim aleyhisselam da bir duasını anne babası için şöyle dua etmiştir. Ey Rabbim, beni ve soyumdan gelecekleri namazı devamlı kılanlardan eyle. Ey Rabbimiz, duamı kabul et. Rabbimiz, amellerin hesap olunacağı gün beni, ana babamı ve müminleri bağışla. İbrahim suresi 14-40-41. Ayetler. Sahabeden biri demiştir ki, kişinin anne ve babası için duayı terk etmesi onun geçim sıkıntısına düşmesine sebep olur. Fakirlik getirir. Onun için ne yapıyoruz? Anne babamıza bol bol dua ediyoruz ki zenginleşelim bu dünyada. Vefat eden anne baba nasıl razı edilir peki?
Fakih Ebu Leys Semerkandi rahmetullahi aleyh der ki, kişinin anne veya babası kendisine dargın ve kızgın olarak vefat etse vefatlarından sonra onları razı etmek mümkün olur mu diye sorulsa ona şöyle cevap verilir. Evet, üç şey onların rızasını elde etmeye vesile olur. Birincisi, evladın salih biri olması. Çünkü onlar için evlatlarının salih biri olmasından daha güzel bir şey yoktur. Kim istemez ki çocuğu iyi olsun? İki, anne babanın akraba ve dostlarını ziyaret edip hak ve hukuklarını gözetmelidir. Üç, onlar için dua etmeli, istiğfarda bulunmalı ve onlar adına sadaka dağıtmalıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. İnsan öldüğü zaman kendisi vesilesiyle ameli devam eden şu üç şey hariç bütün amelleri kesilir. Sadaka-i cariye, vakıf, mescit, çeşme, mektep, dernek gibi. Kendisinden istifade edilen ilim, ilim kitabı, ilmiyle amel eden öğrenci ve kendisine dua eden salih bir evlat. Bunlarınki kesilmez. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadislerinde buyurmuştur ki, babanın irtibat kurduğu salih dostlarıyla sen de irtibatını koparma. Aksi takdirde nurun söner. Çünkü senin onlara göstereceğin sevgi ve muhabbet babanın göstereceği muhabbet gibidir. Aktarıldığına göre Selem oğullarından biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geldi ve annem ve babam öldü. Acaba onlar için yapabileceğim bir iyilik, hayır kalmış mıdır diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet, onların bağışlanmaları için istiğfar etmen, vermiş oldukları sözler, borçlar, anlaşmalar varsa yerine getirmen, dostlarına ikramda bulunman, sana olan akrabalıkları sadece onlar vasıtasıyla olanları ziyaret etmen. Allah subhanahu ve teala en doğrusunu bilir. Evladın anne ve babasının üzerinde üç hakkı vardır. Fakih Ebu Leys Semerkandi Hazretleri derdi ki, senetleriyle Ebu Hureyre radıyallahu anh bize kadar ulaşan bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Evladım, anne baba üzerinde üç hakkı vardır evladın. Bir, doğduğunda ona güzel bir isim koymaları. İki, rüşt çağına, buluğ çağına ulaştığında ona Kur'an öğretmeleri. Olgunluk çağına geldiğinde de evlendirmeleri. Bu üç hak çocukların anne baba üzerindeki haklardır.
Çocuklar neden asi oluyor peki? Hazreti Ömer radıyallahu anh bir rivayette şöyle anlatmıştır. Adamın biri yanında oğluyla birlikte Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanına geldi. Şu oğlum bana çok karşı geliyor dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh çocuğa, babana karşı gelirken Allah'tan korkmuyor musun? Zira babanın senden şöyle şöyle hakları vardır dedi. Çocuk, ey müminlerin emiri, peki anne babanın çocuğuna karşı sorumlulukları yok mudur diye karşılık verdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, evet vardır. Bir kere baba ahlakı kötü, düşük biriyle evlenmemelidir. Eş olarak. İleride bu onun için bir ayıp olmasın. Ona güzel bir isim koymalı ve ona Kur'an-ı Kerim'i öğretmelidir. Yani çocuğun evlendirirken iyi bir eş bulmak zorundadır. Bunun üzerine çocuk, vallahi babam annemi seçerek almadı. Bu sefer çocuk konuşuyor. Annem kötü ahlaklı biriymiş ve onun 400 dirheme satın almış. Annesi kötü biriymiş ve 400 dirheme babası annesine satın almış. Sonra bana güzel bir isim vermedi. Çocuk diyor ha, haklı sebepleri var. Adımı erkek yarası anlamına gelen Cuala koydu. Ya Rabbal Alemin. Kur'an-ı Kerim'den de tek bir ayet dahi öğretmedi dedi bana. Hazreti Ömer çocuğun babasına döndü ve sen çocuğun bana karşı geliyor, asi oluyor diyorsun. Halbuki o sana asi olmadan önce sen ona asi olmuşsun. Çocuğuna gereken ehemmiyeti vermemişsin. Şimdi yanımdan kalk ve git dedi. Adamı kovdu. Haklı olarak. Fakih Ebu Leys Semerkandi rahmetullah der ki, babam bana Semerkant alimlerden olan Ebu Hafs İskenderani'nin başından geçen bir hikaye anlattı diyor. Adamın biri Ebu Hafs rahmetullahi aleyh gelerek, oğlum beni dövüyor. Oğlum diyor beni dövüyor. Öyle ki her tarafım ağrıyor dedi. Ebu Hafs, Subhanallah, bir evlat babasını dövüyor öyle mi dedi. Adam, evet, hem de öyle dövüyor ki her tarafım sızlıyor diye karşılık verdi. Ebu Hafs, ona ilim ve edep öğrettin mi diye sordu. Adam, hayır dedi. İlim ve edep öğretmedim. Ona Kur'an okuması öğrettin mi diye sordu. Adam, hayır dedi. Peki oğlun ne iş yapar diye sordu adam. Çiftçilikle uğraşıyor dedi. Ebu Hafs, şimdi onun seni neden dövdüğünü anladın mı diye sordu adam. Hayır anlamadım dedi. Nereden bilsin adam? Ebu Hafs rahmetullahi aleyh ona şöyle dedi. Benim tahminime göre oğlun yine bir sabah tarlaya gitmek üzere kalktı. Eşeğine bindi. Önünde öküzleri, arkasında köpeği yola koyuldu. Yolda giderken canı sıkıldı ve Kur'an-ı Kerim'i de bilmediği için bir şarkı, türkü söylemeye başladı. Tabii o esnada sen onun önüne çıktın. O da seni yolun ortasında duran bir inek zannetti ve seni dövdü. Dua et de kafanı kırmamış. <laughs> Tabiinden Sabit Bununi Rahmetli anlatıyor. Adamın biri babasını dövüyordu. Oradan geçenler babasına ne oluyor böyle diye sordular. Babası onlara şöyle dedi. Gidin buradan. Ben bir zamanlar babamı aynı yerde dövmüştüm. Şimdi de oğlum beni dövüyor. Bu da onun karşılığı, bunda kınanacak bir durum yok dedi. Hikmet ehlinden bir zat demiştir ki, anne babasına kötü davrananlar evladından kendilerini sevindirecek bir şey göremezler. İşlerinde istişare etmeyenler maksadına ulaşamazlar. Ailesini idare edemeyen kimsenin hayatından lezzet gider. Şabi'den rahmetullah rivayet ettiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Evlatlarının iyilik yapmasına yardım eden anne babaya Allah rahmet ihsan etsin. Yani bir anne baba evlatlarına karşı gelmeyeceği ve asi olmayacağı işler emretmelidir. Anlatıldığına göre salihlerden biri oğlundan hiçbir şey istemezmiş. Bir ihtiyacı olduğunda başkasından istermiş. Ona neden böyle yaptığı sorulduğunda şöyle cevap vermiş. Şayet ben ondan bir şey isterim de olur ya da o bana karşı gelirse onun bu davranışta cehennemi hak etmesinden korkuyorum. Ben ise onu cehennemde yanmasını istemem. Halef bin Eyyub'dan rahmetullahi aleyh bu manada bir hikaye nakledilmiştir. Kamil bir insanlık nasıl olur? Onu dinleyelim hep beraber inşallah. Fudayl bin İyaz rahmetullahi aleyh demiştir ki, tam anlamıyla insanlık şu şekilde olur. Anne baba ya iyi muamele etmek, akraba dostlarını ziyaret etmek, kardeşlerine ikramda bulunmak, ailesine, çoluk çocuğuna, hizmetçilerine karşı güzel ahlaklı olmak, borçları varsa ödemek, malını helalinden kazanmak, malının fazlasını infak etmek, dilini korumak, evine sadık olmak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Şu dört şey kişinin saadetini temin eden şeylerdendir. 1. Hanımının saliha bir kadın olması. 2. Evladının iyilerden olması. 3. Oturup kalktığı insanların iyi kimseler olması. 4. Rızkını kendi beldesinden, ikamet ettiği yerden temin edebiliyor olması. Yani biz şu an Kahta'da yaşıyorsak Kahta'dan temin etmek. Adıyaman'dan, İstanbul'dan, Ankara'dan değil. Yezid Rekkaşi'nin rahmetullahi aleyh rivayet ettiğine göre Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle demiştir. 7 şey vardır ki kişi bunları yaparsa öldükten sonra da onlardan sevap kazanmaya devam eder. 1. Kim bir mescit inşa ederse orada namaz kılındığı müddetçe sevap kazanmaya devam eder. 2. Her kim bir su yolu yaparsa Orada su aktığı ve insanlar içmeye devam ettiği müddetçe sevap kazanmaya devam eder. Bir çeşme gibi. 3. Her kim güzel bir yazıyla Kur'an yazarsa insanlar onu okudukça sevap kazanmaya devam eder. 4. Her kim bir su kuyusu açar ya da çeşme ve inşa ettirirse insanlar oradan istifade ettiği sürece sevap kazanır. 5. Her kim bir ağaç dikerse insanlar ve hayvanlar bu ağaçtan istifade ettikçe o kişi sevap kazanmaya devam eder. 6. İlim öğreten bir kimse öğrettiği ilimden istifade edildiği müddetçe sevap kazanmaya devam eder. 7. Ardında kendisi için dua ve istiğfarda bulunan bir evlat bırakan, yani kişi hayattayken evladını salih bir insan olarak yetiştirir, ona Kur'an, ilim ve edep öğretirse evladına hiçbir şey eksilmeden onun kazandığı sevabın aynısı anne ve babasına da yazılmaya devam eder. Anne baba çocuklarına Kur'an'ı öğretmeyip de kötülüğün yollarını öğretirlerse evlatların yapacağı her kötülükten ve günahtan hiçbir şey eksilmeksizin aynısı anne babasına yazılmaya devam eder. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsan öldüğü zaman kendisi vesilesiyle ameli devam eden şu üç şey hariç bütün amelleri kesilir. Bir sadakayı cariye, vakıf, dernek, mescit, çeşme, mektep. Kendisine istifade edilen ilim, ilim kitabı, ilmiyle amel eden öğrenci ve kendisine hayır dualarda bulunan bir evlat. Allah hepinizden razı olsun inşallah. Amentu billahi sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Ma'as.